Allah bak video çekiyorum bir dakika.
Çek hocam çek. Demirciye kar yağdı hocam diyelim.
Söyle.
Demirciye kar yağdı, bereket yağdı hocam.
Kaportacıyla tanıştın mı? Arabanda bir sıkıntı olursa yaptırabilirsin.
Nasıl?
Kaportacı.
Kaportacı mı?
Evet.
Tamam.
Demirci'nin en meşhur kaportacısı.
Bilmiyordum hocam da tanıştım, iyi oldu. Kim derler?
Kendi tanışsın.
Bak bölce derler bana, kaportacı.
Ha, bölge. Tamam.
Babası meşhur bunun.
Öyle mi?
Bölce Mehmet değil mi?
Evet.
Tamam, Allah nasip verirse oğlum tanıştık kardeşimiz var orada.
Bu da Demirci'nin meşhur Bolu'dan gelen manavı Yücel.
Evet, evet hocam.
Yücel bugün maşallah keyfin yerinde mi?
Çok şükür hocam. Parayı kaybettim, neşeyi kaybetmeyeceğim.
Aynen.
Kendi kendime söz verdim.
Tamam.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Isınıyorsun burada.
Isınıyoruz hocam ya. Hava biraz soğudu akşam akşam.
Akçakert'e kar yağmış ya.
Evet. İyi sen yapsın. Ne var yok?
İyi valla.
Allah.
Bir dakika, nereden tanıyorsun sen bunu?
Abi.
Nereden tanıyorsun?
Abi nerede çalışıyoruz?
Askermişim.
90'dan beri.
Sevişlerin gülü bu.
Sevişlerin gülü mü?
Sevişlerin gülü.
Ama tikenli gülü.
Tikensiz.
Öyle mi?
Tikensiz.
1990'dan var hocam.
Evet.
Tamam.
Sadık abi iyi satıyorsun sen abi.
Ne var yok satıcı, iyisin?
Devam.
İyi satıcı, ben de çalışıyorum ya.
<coughs>
Ya belki orada yolundayım.
Kamyonda çalışıyor. Beton kamyon değil mi?
Aha.
Beton koymuyorum oğlum.
Çok bunlar.
Ne yapayım ya?
Ne yapacağız ya? Görüşürüz.
Yücel Efendi, hayırlı işler.
Sağ ol hocam, teşekkür ettim. Görüşmek üzere hocam.
İyi. <laughs> Tereyağı parasını aldım, portakal al gari. <laughs> Tamam.
Ablaya bakıyor mu öyle sen bak ablaya bak. Aa hoca.
<laughs> Güzel güzel. Portakalları güzel. Nurah ne diyor? Portakallar tatlı ve sulu mu diyor lan?
Hoca ben senin şeyleri izleyemiyorum, videoları.
YouTube'a gir.
Abi kendimizi izleyemiyoruz abi.
YouTube'a gir, YouTube'a.
6 yapayım mı? 6. 6. 6 yapıyorum 200. Harikalardan. Merhaba.
Tatlı ve sulu portakal Nurullah'ta bulunur.
Kesinlikle. Beğenmeyene iadeli. Direkt.
Halil İbrahim abi bayağı satmışsın herhalde bugün.
Ne yapayım abi ya? Bizim işimiz satmak.
Şu şeyde siz ne diyorsunuz buna? Poşu mu diyorsunuz? Şu şey yaşmak mı ne bu?
Bizde sarık derler buna.
Ha sarık mı derler? Ha tamam. Yakışmış sana.
Yakışır.
5 kilo 50 lira. Kilo 12,5 lira.
İndirim var. Sadık abi.
Halil İbrahim abi çok olana indirim mi var?
İndirim var.
Tamam.
Sen şimdi Perşembe günü geliyorsun değil mi akşamdan?
Evet. Perşembe günü öğlen geliyorum ben.
He, cuma, cumartesi, pazar günü gidiyorum.
Cumartesi gün gece gidiyorum, pazar günü gidiyorum.
Tamam. Soğan ne kadar? Kilosu 15 lira.
4 kilo 50.
Tamam. İyi, sağ ol. Sen nasılsın? İyi. <laughs> Fatih'in patatesi de güzeldir ha valla. Taze. Taze.
Başkan.
Zindur abi.
Hocam buyur.
Nasıl bugün pazar?
Şükür abi.
Yağmur yağdı böyle oldu diyorlar.
Bereketli pazar bu.
Öyle mi? Görüşürüz Şerif.
Hadi bir dostluk. Hadi bir dostluk kaldı be.
Zinur abi. Bu kazandığın paraları ne yapıyorsun sen?
Masraf çek hocam ya.
Dolara mı yatırıyor mu, altına mı yatırıyor?
Yok yok.
<laughs> Masraf çok değil mi?
Hey.
Masraf çok.
Masraf çok. 48 milyar masrafı, fide masrafı var bu sene.
Aa, aldın mı? Domates mi?
Evet.
Domates, biber.
Salatalık, patlıcan, biber. Abla bey.
Marul 25 yaptık. Hadi bakalım.
Adamı önde ön.
Kalmasın diyor.